Şuraya oradan alın sana. Gel. Şuraya bak, karşıda ha. Alın, ha, yerdekini alın. Beyaz giymeyi bile tercih ettik.
Abdullah dayı zamanında mı geldin?
Şöyle hoş yatı ki.
Bizim arabasında çalışıyor, kefi kef arkadaş, cenaze arabasında.
Hadi kolay gelsin.
O bayıldı, daha kalkmaz.
Ha, hakikaten. 1977'de geldim, 7. ayın 17'sinde kahveyi açtım. Halen daha devam ediyorum o şekil. Buranın iyi zamanları vardı, güzel bir işletmeydi. Gelen giden çoktu. Ama bu belediye kalktıktan sonra bizim işlerimiz bozuldu maalesef. Yine yaz sezonu iyi kötü insan buluyoruz oturmak, kışın onu da bulamıyoruz. Yazın serin oluyor, kışın da ılık oluyor. Hani gelen vatandaş da genelde sıcakta geliyor, içeride oturduğu zaman ister istemez uykusu geliyor. Evet, özelliği odur yani yıllardan belli. Ha, ve fotoğraflarda da ispat etmişiz. Çekip asıyoruz ha işte, ya alışkanlık olmuş artık. Vallahi.
Nedense bu kahvenin bir özelliği var. Ayakta olan yarı yatı, yarı gezi.
İçeri giren tam yatı, dışarı çıkan yarı buçuk ayık gezi. Buranın özelliği o. Bura kahvemiz işte o ondan nedense bilmiyorum içerideki bir hava var. He, yani yatma özelliği var insanların. Oraya gidip dinlenip de hemen yatıyorlar. Nedense ben de bilmiyorum. He, <laughs> güzel bir yer. Bazen biz de dinlenmeye geliyoruz.
Horlayanları görüyor musunuz?
Yani duyuyoruz, duyuyoruz. Karkur çay geliyor. Zaten o müzik oluyor. Yatanlar bize o horlama müzik geliyor. Biz de yatıyoruz.
Orada fotoğrafta gördünüz mü? Ha. Hep uyurlar. Oturduğum zaman öyle bir gaflet uykusu gelir. Biz ona patikleme diyoruz. He, bir patikleme oluyor, bir uyku oluyor, anladın mı? Yıllardır buradayım.
Serin, uyuyorlar, rahatları var, ısrahatları var. Güzel güzel uykuları geliyor o anda. Ne yapacaklarını bilemiyorlar, bayılıyorlar uykudan.